Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de yeni bir bölümle karşınızdayız Türkçenin müdafasının. Bugünkü konuğumuz Profesör Ali Nihat Tarlan. Başlayalım. Profesör Ali Nihat Tarlan bin sekiz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz yetmiş sekiz tanınmış edebiyatçılarımızdan olan Ali Nihat Tarlan bin sekiz yüz doksan sekiz senesinde İstanbul'da doğdu. Ordu muhasebecilerinden Mehmet Nazif Bey'in oğludur. İlk tahsilini Manastır'da, orta tahsilini İstanbul'da tamamladı. Vefa Lisesi'nden sonra Darülfünun Lisan Fakültesi Fransızca ve Farsça şubelerinden ve bin dokuz yüz yirmide de Edebiyat Fakültesinden mezun olmuş ve bir sene sonra İslam Edebiyatı'nda Leyla ve Mecnun Mesnevisi mevzuunda doktora imtihanını vererek Edebiyat Fakültesi'nin ilk doktora talebesi oldu. İstanbul'da muhtelif liselerde muallimlik ettikten sonra bin dokuz yüz otuz üçte Edebiyat Fakültesi Metinler Şehri doçentliğine tayin edildi ve yedi sene sonra da bu dersin profesörlüğüne yükseldi. bin dokuz yüz elli üçte de eski Türk Edebiyatı Kürsü Başkanlığı'na getirilen Tarlan, otuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekizde vefat etti. Eserlerinden daima temiz ve asil bir Türkçe kullanmış olan Tarlan, birçok yazarın düşmüş olduğu uydurukçaya ram olmak gafletine düşmemiştir. Şiir ve makaleleri evvela Servet-i Fünun'da, Edebiyat Gazetesi, Gündüz ve Gençlik mecmualarında yayınlandı. Asıl ihtisas sahası olan divan edebiyatının yanında İran ve Pakistan edebiyatından yaptığı tercümelerle Cumhuriyet devrinde İslam, Doğu edebiyatıyla ilgilenen nadir araştırmacılardan biri oldu. Neşrolunan eserlerinden bazıları şunlardır. Şeyhi Divanı'nı Tedkik, iki cilt, bin dokuz yüz otuz dört otuz altı. Edebi Sanatlara Dair bin dokuz yüz otuz bir, Divan Edebiyatında Tevhidler bin dokuz yüz otuz altı, Divan Edebiyatında Muamma bin dokuz yüz otuz altı, İran Edebiyatı bin dokuz yüz kırk dört, Metin Tamiri bin dokuz yüz otuz yedi, Metinler Şehrine Dair bin dokuz yüz otuz yedi, Hayali Bey Divanı bin dokuz yüz kırk beş, Şiir Mecmualarında Divan Şiiri dört Fasikül bin dokuz yüz kırk sekiz, Necati Bey Divanı bin dokuz yüz altmış üç, Ahmet Paşa Divanı bin dokuz yüz altmış altı, Zati Divanı iki cilt bin dokuz yüz altmış sekiz yetmiş, Edebiyat Meseleleri bin dokuz yüz seksen bir, Fuzuli Divanı Şerhi bin dokuz yüz seksen altı. Dil meselesi hakkında Ali Nihat Tarlan'ın yazdığı Siyasi İktidar Uydurma Dil Cereyanının Peşine Gidemez. Türkiye Dil ve Kültür İhtilali mi? Türk Dili Koruma ve Geliştirme Cemiyeti yayınlarından iki, İstanbul bin dokuz yüz yetmiş iki sayfa beşte yayınlanmış. Siyasi iktidar uydurma dil cereyanının peşinde gidemez. Dil kelimelerinin örgüsü içinde milletin fikirlerini, hayallerini, duygularını daha geniş manasıyla ruhunu ve hayatını taşır. Bu yalnız kelimelerin dış görünüşünün fikre hitap eden donmuş manasında aramak bir şey ifade etmez. Ses tellerinden çıkan ihtizazın, ihtizaz titremenin, ihtizazın ses mimarisinin bir sırrı vardır ki buna ermek lazımdır. Asıl ruh asırlar boyunca süzülüp gelen bu mimaridedir ve millet haline gelmiş bir cemiyet bunu duyar. Söz yalnız ses veren uzuvlardan değil, bütün bir uzviyetten doğar. İnsan asıl hayatını temin eden uzuvlarının sırrına erişememişse onun mahsulü olan sözün de sırrına erişememiştir. Bir çocuk tabii yollardan doğarsa yaşama şansına sahip olarak doğar. Ölürse gene tabii bir kaderin pençesinde can verir. Böyle doğan bir çocuk uzviyet ve teşekkül itibariyle ana, baba ve atalarının mirasını taşır. Bir kelime millet ailesine katılan bir çocuktur. İhtiyaçtan gebe kalan ve tabii yollardan doğurma kabiliyetinde olan bir uzviyetten azası tamam ve sıhhatli olarak doğar. Dile müdahale edilemez. Ancak milletin günlük hayatına girmeyen teknik ve müsbet ilimler sahasında o bilgi şubesinin mütehassısları dil üzerinde lüzumlu tasarruflarda bulunup onu ilim ve medeniyetin yürüyüşüne uyacak bir seviyeye yükseltirler. Bu tasarruflar da daima dilin bünyesine uygun olarak yapılabilir. Hiçbir dil tarihi seyri içinde safiyetini muhafaza edememiştir. Hele bu tarih milyonlarca asır geriye götürülürse ne şaşırtıcı manzaralarla karşılaşırız. Evvela belli olmayan zamanın muayyen bir devresinde ele aldığımız dil bize mazisinden hiç bahsetmez, kafa kağıdına da sahip değildir. Lakin belli bir cemiyete mal olmuştur. Onun hançeresinde hususi bir şekil almış ve devam edip gitmiştir. Bu hususi şekil onun benimsenmesi için en kuvvetli bir sebeptir. Benimsenir, yaşar, yaşamak kabiliyetini kaybedince herhangi bir sebeple düşen bir yaprak gibi sessizce kaybolup gider. Ağacın hayat gücü yeni yapraklar açar, meyveler verir. Kelimeler asırlar boyu mana genişliğine uğrar ve türlü muhitlerde türlü duyguları peşinden sürükler. Bunların sürükledikleri duygular, kelimelerin sesleri ve mimarisi ile beraber bilinmez bir verasetle yeni nesillere intikal eder. Henüz muammalığını kaybetmeyen kromozomlar içinde yaşar. Kısaca söylemek icap ederse uydurma dil milletin en aziz asaletine bir suikasttir. Bunu fertler heva ve hevesine uyup yapabilirler. Lakin hiçbir zaman siyasi iktidar böyle bir cereyan peşinde gidemez, teşvik edemez. O milletin yerleşmiş, benimsenmiş dilini kullanmak zorundadır. Bunun aksi siyasi mesuliyetin ağırlığını da ortadan kaldırır.